Herkese selamlar. Bu videoda size Red Dead Online'daki Prestige Bounty Hunter lisansı nedir, e, nasıl alınır, ne işe yarar, normal Bounty Hunter lisansından farkları nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki bir önceki videoda e, normal Bounty lisansı ile ilgili bir video çekmiştim. E, Prestige lisansı ise e, ayrı bir videoda çekeceğimi söylemiştim. Şimdi normal Bounty Hunter lisansını biliyorsunuz on beş altına alabiliyorsunuz. E, Prestige ise otuz altın ama normal Bounty Hunter lisansını on beş altına aldıktan sonra Prestige'e de on beş altın karşılığı yükseltebiliyorsunuz. Yani sonradan da yükseltebiliyorsunuz o an almasanız bile. Şimdi herhangi bir nasıl alınır önce Prestige Bounty nasıl yükseltilir onu söyleyeceğim. Herhangi bir bounty panosuna geliyorsunuz. Zaten her yerde bounty panolarımız var. Ee, burada sağ altta Prestige'e yükseltmeniz için ekstra altın ister sizden. O şekilde yükseltebilirsiniz. Ee, bu ay yani Mayıs ayı boyunca Bounty Hunter rolünde e, bonus olduğu için yani e, teması Bounty Hunter olduğu için bu ayın e, Prestige Bounty Hunter lisansında beş altın indirim var. Yani normalde on beş altına yükseltiyorsanız e, bu ay beş altın indirimle on altına normal Bounty Hunter lisansınızı Prestige'e yükseltebilirsiniz. Şimdi Prestige Bounty Hunter e, lisansının özellikleri nelerdir? Öncelikle normalde e, Bounty Hunter mesleğinin level sınırı yirmi. Yani yirmi levelden sonra daha level alamıyorsunuz Prestige'e yükseltmediyseniz. Prestige Bounty Hunter lisansında ise level sınırı yirmiden otuza çıkıyor. Şöyle Roles kısmından Bounty Hunter'ı seçip bakın burada e, Prestige yazıyor ve otuz level yazıyor. E, Prestige'e yükseltmezseniz sadece yirmi levele kadar geliştirebiliyorsunuz ve sadece bu sayfayı, yani bu sayfaya kadar gelebiliyorsunuz. Bu sayfayı bitirdikten sonra daha diğer ödülleri, e, itemleri vesaire vesaire alamıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi otuz olduktan sonra da bir sürü şeyler var. Bu itemlerden daha sonra bahsedeceğim. Şimdi bunlara çok girmeyeceğim. Tek tek girmeyeceğim. Ee, bir şey daha var. Normal Bounty Hunter lisansınızı Prestige'e yükseltirseniz burada E S C'ye basıp Progress kısmından Awards'a girdiğiniz zaman e, Bounty Hunter rolünü seçtikten sonra burada Bounty Hunter diye bir ödül var gördüğünüz gibi. Prestige lisansı satın aldıktan sonra burası her dolduğunda bunu sıfırlayıp buradan altın ve para alabiliyorsunuz. Her on bin X P'de bir burayı sıfırlayarak buradan normalde sıfır elli altın geliyor ama şu anda burada da bonus var. Bana bir altın verecek sıfırladığım zaman. Sağ altta trade in diyor gördüğünüz gibi. Space'e basılı tutarak bunu sıfırlıyorsunuz ve e, sınırsız bir şekilde buradan da her on bin Bounty Hunter X P'sinde bir burayı sıfırlayabiliyorsunuz. E, bu X P zaten görev yaptıkça size geliyor.
Şu an yani bu ayda bonus olduğu için daha hızlı doluyor bu. Şimdi şöyle trade in yapacağım. Hemen ne kadar geldiğine sağdan bakacağız. Bakın bir altın geldi. yüz dolar geldi. Normalde e, sıfır elli altın geliyor. Ve yüz dolar geliyor. Bu ay bunda da bonus var. Şimdi Prestige Bounty e, Hunter lisansıyla alınan, sadece Prestige lisansla alınan Infamous Bounty'ler var. Bunlar neler? Yani nasıl açılıyor? Bundan da bahsedeceğim. Her Bounty panosunda sayfayı değiştirmeden en sağdaki, en sağdaki görev Infamous Bounty görevi diye geçer ve sadece Prestige lisansa sahip olanlar bu görevi açabilir. Ayrıca Legendary Bounties kısmında da e, Prestige'e yükselttikten sonra bir üç dört tane daha Bounty ekleniyor. Ama hangileri olduğunu açıkçası şu an inanın bilmiyorum. Ama Legendary Bounty'lerde Prestige lisansla beraber on üçe yükseliyor. Onu da söyleyelim. Şimdi ben bir tane Infamous Bounty açacağım. Ee, ondan sonrasında birkaç detaydan daha bahsedeceğim. Evet, şimdi hemen süremi de başlatıyorum. Süre kuralını bir önceki Bounty Hunter videosunda ve um, mesleksiz altın kasma videolarında anlattım. Burada da tekrar <laughs> tekrar tekrar anlatmayacağım. Sadece ben ne kadar süre olacak onun için başlattım. Normalde video çekerken çok dikkat etmiyorum. Zaten çok altın ve para da lazım değil ama sadece bilgilendirmek için süre olayını falan yapıyorum. Hedef burada değil diyor. Ee, bağlı, şurada bağlanmış bir kişi var. Ona yaklaşıp ondan bilgi alacağız. Ama tabii önce onu kurtarmamız lazım. Evet, yabancıyı çöz diyor. Hemen çözüyoruz.
Don't let them get away. This right? We're gonna get their fill of you, twenty-three!
Infamous Bounty'lerin de kendi aralarında yani üç tane çeşidi var. Yani her bounty panosunda en sağdaki Bounty Infamous oluyor ama mesela her gittiğinizde aynısını almıyorsunuz. Infamous'ların üç tane farklı görevi oluyor her panoda. Her gittiğinizde sırayla, mesela ben bu görevi yaptım. Bir sonraki e, aynı panodan bir sonraki aldığım Infamous bunun aynısı olmayacak. Daha farklı olacak. Üçer tane görev oluyor. Bu da bayağı bir görev demek aslında. Yani sürekli aynı Infamous'ları yapmıyorsunuz. Bu da çok iyi bence. Bir de bazı Infamous Bounty'ler sizi şey server'a ışınlıyor. Yani tek başınıza olduğunuz server'a ışınlıyor. O şekilde yapıyorsunuz. Bazıları da o an bulunduğunuz aynı serverda oluyor. Ben en çok Emerald Station'daki Infamous'ları seviyorum. Hem zevkli hem kolay hem de çok kısa sürmüyorlar. Süre tutması da kolay oluyor. Yani çok sıkılmıyorum. Hem çatışmalı oluyor. Ben çatışıp loot yapmayı çok <laughs> seviyorum oyunda. Fark ettiyseniz hala yapıyorum. Lootsuz geçmem yani asla. Onları orada bırakınca gerçekten içim rahat etmiyor. Bounty Hunter mesleğini seviyorsanız kesinlikle Prestige'e yükseltmenizi tavsiye ederim. Zaten şu anda beş altın indirim var. Normalde Prestige size sıfırdan alırsanız otuz altına mal oluyor ama şu an yirmi beş. Yükseltirken de normalde on beş altın istiyor ama şu an on altın istiyor. Zaten Infamous Bounty'lerde şu anda bonus var. Yani parayı, X P'yi ve altını çift olarak veriyor. Normalde biliyorsunuz e, görevi bitirdiğimizde işte sıfır sıfır sekiz, sıfır on altı ya da sıfır yirmi dört alıyoruz ama bunu da çok daha fazla alacağız bonus olduğu için. Yani sadece altını değil X P'yi ve parayı da çok iyi kasmış oluyorsunuz bu bonuslu zamanlarda bounty spamlarsanız. Şimdi adam içeride, ben onu direkt bağlayacağım. Bağlayamadım. Heh, bağladım.
What in hell's your problem?
Bu görev kısa süre, sürer dedim ama o kadar da kısa sürmeyecek sanırım. Yine bir altı dakikayı doldururuz diye düşünüyorum.
Bir önceki videoda Arap atı kullanmıştım. Arap atından sonraki bütün atlar yavaş geliyor gerçekten. Zaten bu atı da öylesine almıştım. Ultimate Edition'dan ücretsiz verilen at. <laughs> Öylesine aldım. Öylesine kullanıyorum yani ama yavaş geliyor. Hantal geliyor Arap atından sonra. Hı. Evet, hemen bakacağım kaç dakika olmuş. beş dakika elli saniye olmuş. Şöyle size de göstereyim. altı olunca vereceğim. Normalde altı dakikada sıfır on altı veriyor. otuz dolar falan veriyor ya da yirmi küsür dolar ama bunda biraz daha fazla verecek çünkü iki x ödül var. Evet, altı dakika oldu, teslim ediyorum. Altında X P'de ve, e, parada Mayıs ayı boyunca Infamous Bounty'lerde ve Legendary Bounty'lerde bonus var.
I'm glad you brought them in alive. They're gonna stand trial. There's your money.
Legendary Bounty açmak için Infamous'a gerek yok. Şey, e, Prestige Lisans'a gerek yok ama Infamous'ları açmak için Prestige Lisans'a gerek var. Evet, normalde sıfır on altı verecekti ama sıfır otuz iki verdi. Parayı da otuz dolar verdi. Yani otuz küsür dolar verdi. Prestij lisansı hakkındaki video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.